Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuflu'yum. Eskiden bir e, şehir serimiz vardı Minecraft, hatırlarsınız. Ama devam ediyoruz. Bunun ismi Yeni Şehir'de. Bunun ismimiz Beyaz Şehir. Yeni, yeniden neden geldik? Tabii şimdi bir yer bulmamız lazım ilk önce. Tekte bulmam peki. Bakayım olur mu bura? Şuradan şuraya bir köprü yapılır. Tamam mı? Tamam, bura olur. Bence şöyle tam şuraya bir köy binası yapılır. Tam buraya bir köy binası. Ben buraya bir tane köy binası yapmak istiyorum. Köyümüzün ilk şeyi, ilk
Baby, you really need some more excitement in your life. You know that?
ne oluyor lan? Ne izledim az önce? Ya ne reklam yaptınız? Ne reklam yaptınız be? Ne diyeyim ben size? Ben sizin dört blokluk yapayım. Rahat rahat sığalım, girelim, çıkalım. Tak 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 tak. Diziyorum. Şehrimizin bebeği olacak bura. Şehrimizin en güzel yerleri yeri olacak. Köy bina, köyün binası. Şehir diyorum, bundan sonra köy diyorum. Ben de ne diyorum belli değil ama neyse. Şimdi şöyle bir yürüyüş yeri yapalım. Yanına. Tam oldu bu arada. Yarısı toprak, yarısı tahta olsun. Olur mu olur. Reklam. Evet, reklam bitti. Sizi bu beladan kurtardım.
Aklıma bir şey daha geldi şu an. Bu arada yapamazsam gerçekten çok kötü olur ya. Yapmasam mı lan? Arkadaşlar aklıma şöyle tam şu uca Türk bayrağı yap yapma fikri geldi. Ama bok gibi yaparsam bayrağı <laughs> hangisi gibi bir şey olur. Lan. Burada niye tuğla var? Evet, evin kapısı yok. Ev diyorum. Her şeyi dedim. Köy binası dedim. Şehir binası dedim. Ev dedim. Demedim şey bırakmadım ama. Bu arada tam şu dağa, tam bak şu uç var ya. Buraya büyük bir gö gö gözlem binası falan yaparız. Tabii gene bozukluk çıkmazsa. Bu seri yirmi bölüm falan, yirmi bölüm, otuz bölüm falan. Ya sonsuz bir bölüm. Sonsuz. Sonsuz bile yapabiliriz. Ben size gene kurtarayım böyle. Arkadaşlar aklıma bir fikir daha geldi. Kendimize özel bayrak oluşturabiliriz. Öyle tatlı bir bayrak yapabiliriz yani. Nasıl yapabiliriz?
Gerçekten hala Sizi gene bu beladan kurtardım. <clears throat> Ben de bu yanlara koyarım. Çiçekler buradaydı değil mi? Ben ne güzel gidiyor. Painting. Şöyle. Tam. Şurada. Tamam. Ya uzun ver. Heh. Tamam. Kapısını da koyalım. Hı. Evet. Köy binamız ha, hazır da. Hocam. Şurayı. Şöyle.
Tam şuraya bir bayrak yapmak istiyorum. Ya. Lan, hayır. Ben ben iki saattir boşa mı konuşuyordum? Bilmiyorum en son nereye gördünüz ama. Ben bir kapı çektim. Buradan gördüğünüz bir kapı oldu. Buraya da balkon yaptım. Tatlı oldu. Buraya da bayrak <laughs> yapıyordum. Tam reklam çıktı. Baktım videoyu durduracaktım. Ben videoyu başlatmamışım. Şimdi şimdi başlattım. Şimdi ben uyuyayım, ben ne yapıyorum? Uyuyayım. Live at the bed. <clears throat> Lan neye bastım ben? Diyeceksiniz Türk bayrağı yapmayacak mıydım? Bütün bayrağı şey yaptım. Bu arada kötü olduysa özür dilerim. Kaç blok? Bir blok taktık. Ah, devam. Eh, Türk bayrağı da yaptık. Evet. Şöyle de bir poz verelim. Tam Türk bayrağı güzel oldu bence. Mükemmel. Mükemmel o ya. Çok güzel oldu. Mükemmellik ya. Bu mükemmellik ne böyle be. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Gerçekten çok güzel oldu. İlk bölümden Türk bayrağı yaptık. Köy binasını yaptık. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.